Beetlejuice. Beetlejuice. Beetlejuice.
It's showtime. The juice is loose.
Evet, hazırsak Hazırsak başlıyoruz. Seste kayma var mı? Yok gibi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada niçin toplandık? Üzerimdeki tişörtün deseninden eğer anlamışsanız, gerçi hala yeterince anlaşılmadıysa hemen bir tane ipucu veriyorum sizlere hazırsanız. Böyle çok Robert Pattinson'ın Batman'ine benzedim ama aslında amacım öyle bir şey değil. Dur bakayım bir yapayım.
It's showtime.
Oldu mu? Bu da fena değil aslında. Bu da gayet iyi bence. It's showtime.
It's showtime.
Falan. Oldu. Bence bu daha iyi oldu. Böyle izleyeyim mi fragmanı da? Taklidini yaptığım karakteri hala tanıyamadıysanız eğer hemen daha fazla uzatmadan söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen sekiz olması lazım. seksen sekizde vizyona girmiş Tim Burton'ın efsane eserlerinden bir tanesi olan ve meşhur Tim Burton'ın Batman üçlemesinin öncesinde vizyona girmiş olan The BEETLEJUICE filminin ikincisini yapmaya karar vermişler. Yıllar yıllar aradan sonra yirmi küsür yıl, hatta otuz yıla falan tekabül ediyor
Oh boy!
neredeyse. Fragman tepkisi. Dün ilk fragman geldi. Dün gece, hatta bu sabah saatleri falan da diyebiliriz. İlk teaser geldi küçük çıtırdan. Şimdi onu izleyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen hemen başlayalım. Kaçıncı film olduğunu bilmeyenler için muhtemelen filmin ismini BEETLEJUICE BEETLEJUICE yapmışlar. E güzel. Uuu. Eee, yo. Aklıma Queens'in o şarkısı geldi. Yine Jenna Ortega Tim Burton eserinde daha bizlerle birlikte. Bu kız tuttu ya bayağı şeyden sonra, Addams Family'den sonra. Bayağı tuttu. Winona Ryder'da yine yıllar sonra. BEETLEJUICE kadrosunda süper.
Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and we want to go.
<coughs> Maketi falan bayağı aynı yapmışlar galiba ya. Oha süper. Aha başladık. Hadi bakalım. Geliyor. BEETLEJUICE geliyor.
The juice is loose.
Ben yine ölümsüz repliğini canlandırır zannediyordum işte. It's showtime. Juicy Loose da güzelmiş. Cidden loose çünkü. <laughs> Çok yaşlanmış ya. Michael Keaton kaç? yetmiş altı yaşında falan mıydı? Kaçtı ya? Çok yaşlı abi. Son zamanlarda şöyle bir şeye çıkmaya başladı Michael Keaton'da. Bence Michael Keaton'da bir hastalık gibi bir şey artık. Eski efsane rollerini yeniden canlandırmaya başladı bu yaşında. Enteresan. Ya umarım bir Birdman performansı daha görmeyiz ileriki senelerde. Korkunç olur çünkü gerçekten yani tatsız olur. Akbaba Benzeri olur ki Akbaba da var zaten, Vulture biliyoruz. BEETLEJUICE aslında kült bir yapım bence şayet. O yüzden yeniden vizyona girmesi, yeniden izlenilmesi ve yeni jenerasyondan, her ne kadar ucundan yakalamış olsam da yeni jenerasyondan biri olarak beyaz perdede izlemeyi emin olun ben de çok isterim. Tim Burton var koltuğun başında. O yüzden çok berbat bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Keza kadro da çok iyi. Hatta bir yere şey teorileri vardı işte. Hatta ben Johnny Depp özel videomda da bahsetmiştim bu durumdan. Winona Ryder var. Johnny Depp de kadroda olabilir mi eski partneriyle birlikte falan filan diye. Muhtemelen olmaz. Depp abi gelmez muhtemelen. <laughs> Aslında üzerine çok fazla konuşabileceğimiz bir yapım değil. Çünkü seneler öncesinden biliyoruz. Beetlejuice'u bilmeyenler varsa eğer, kendisi bir iblis. E, o demin gösterdiği kasabanın içinde yaşıyor ailede. Ya bir önceki filmi izleyebilirsiniz. Çok fazla anlatmak istemiyorum çünkü gerçekten güzel bir film. Tim Burton filmlerini zaten e, biliyorsanız eğer, o yüzden çok şey yapmayacaksınızdır. Aşinasınızdır yani bu temaya, bu yazı tipine falan filan. O yüzden çok hoşunuza gideceğinden eminim ben bu filmin. Korkuyla karışık komedi tarzında bir film ve Tim Burton'un kalemi zaten genel olarak böyle Ölü Gelin, işte Makaseller ya da ne bileyim Noel Gecesi Kabusu ve benzeri filmler zaten onun. Onlardan aşinasınızdır. Nedir ne değildir biliyorsunuzdur yani Tim Burton'un kalemini. O yüzden çok fazla anlatmama gerek yok. BEETLEJUICE dediğimiz karakter bir iblis. İsmini üç kere söylediğimiz zaman özgür kalmak için işte evdekilerden biriyle evlenmesi gerekiyor. Ondan sonra özgür kalıyor. Cartçut bir şeyler. Tema bu yani. Diyeceklerim bu kadar. Benden daha ne bekliyorsunuz bilmiyorum şu an bu videoluk. Daha fazlasını konuşmak için bir önceki film ve bu filmi karşılaştırmak için vesaire ne yapabiliriz? Film vizyona girdiği zaman izleriz. İzledikten sonraki IMAX seçeneği de varmış gördüm. Film incelemesini yaparız. on numara olur. Bu video böyle kısa çıtır bir tadımlık olsun. Çünkü daha fragman da değil, teaser olarak <laughs> geldiği için çok fazla konuşmak istemiyorum üstüne. E, benden bu kadar bugünlük. Daha fazla diyecek bir şey yoktur bence. Ben kaçar. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bay. Bu arada on numara bir bilgi de vermek gerekirse e, filmin Türkçe'ye çevrilişi Beter Böcek ve hatta zamanında A T V'de yayınlanıyor olması lazımdı. A T V'nin falan sürekli oynattığı filmlerden bir tanesidir kendisi. Filmin isminin BEETLEJUICE olmasına rağmen Beter Böcek diye çevriliyor. Bu filmde de aynı şekilde e, şey muhabbetinden dolayı üç kere söyleyince gelme muhabbetinden dolayı yani işte BEETLEJUICE iki iki yapmışlar işte BEETLEJUICE BEETLEJUICE.
Daylight come and we want to go.
The juice is loose.
Ne haber abi?